İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Çok güzel.
Ee, seçebildiniz mi bakalım?
Hepsi o kadar güzel ki Orhan amca, seçmek çok zor. Hangisini seçsem bilmiyorum ki. Aa! Bunun üzerinde niye cam var?
Çünkü bu sadece bir araba değil de ondan.
Aa!
Aa!
Bilal şuna bak.
Bakayım.
Pamuk şeker yapıyor.
Aa!
Abi ben çocukları eve bırakayım, sonra Siyal'e geçeriz.
Tamam, tamam.
Sağ ol Orhan amca.
Bu şimdiye kadar gördüğüm en güzel oyuncak.
<laughs>
Sen burada bekle. Ben birazdan geliyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa korumalardan isteyebilirsin.
Merhaba. Ee, buranın yapımı ne kadar sürdü?
Hayda.
Ay daha ne kadar ağlayacaksın Gürbüz?
Ya ben ağlamayayım da kim ağlasın Alisa? Yerin altından zirveye çıkıp tekrar çukura düşmek kolay mı sanıyorsun?
Yahu Kamos kendi şirketini aldı. Sanki bunun gürzünü aldı. Hayret bir şey.
Güz mü?
Bak.
<laughs> Ben bunları nereye asacağım şimdi?
Bana bak, çok bağlanıyorsun. Bu dünya seni böyle çok üzer. Üzer.
Aa yeter, toparlanın artık. Kaç gündür hiçbir şey yapmadan duruyoruz böyle.
Ben bir şey yapıyorum. Ağlıyorum. <laughs>
Tamam, ne yapacağız? Hadi yapalım.
Buldum.
Hı?
Hem ne yapacağımızı hem de bizi tekrar zengin edecek yolu buldum. Buldum.
Ne buldun?
E Akıncı'nın filmi yapılacakmış. Oyuncu seçmeleri devam ediyormuş. Hem filmde bizim karakterlerimiz de varmış.
Ee, bize ne bundan?
Aa! Oyuncu seçmelerine katılırsak, bir de seçilirsek ki seçileceğiz.
E tabi seçileceğiz. Beni benden daha iyi kim oynayacak? <laughs>
Oyunculuğumuzu kullanarak Akıncı'nın karakterini insanların gözünde kötü gösterebiliriz. Hatta içimizden biri Akıncı olarak seçilirse ay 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 ay!
Arkadaş ben Akıncı makıncı olmam. Hem benim aklımda başka bir fikir var.
Ne yapacağız?
Filmde ünlü olacağız. O zaman ne olacak? Kanalımıza abone yağacak. Tabii biz de zengin olacağız.
Aa, şirket alırız. Gürzlerimi yine boy boy asarım. Yeni takımlar alırım.
Ay bir taşla üç kuş. Hadi gidelim hadi. <laughs> Kesin çok beğenileceğim kesin.
Eh, epey uğraşmışlar. Belli.
Hala kimseden ses soluk yok.
Fırtına öncesi sessizlik.
Bence de. Biz şimdiden her şeye hazırlıklı olalım da.
Oluruz.
Cezeri, tüm olasılıkları hesapla ve ona göre bir yazılım hazırla. Kostümü aklımıza gelebilecek her türlü saldırıya karşı dirençli hale getirelim.
Senin filmini yapıyorlarmış. Duydun mu? Seçmelere sen de katılsana. <laughs> Filmde gerçek Akıncı oynasın.
Ya benim ne işim olur filmin?
Hemen reddetme. Kimse filmde gerçek Akıncı'nın oynayacağını düşünmez. Dikkat çekmezsin. Ne güzel olur. Güzel olur.
Ha sana da eğlence çıkar değil mi?
Aslında hiç fena fikir değil ha.
Orhan abi uyuma şuna ya.
Uy,
Hatta sosyal medya platformlarında filmin reklamını falan yap Cezeri. Bir etkinlik başlat. Akıncı haftası, ha? Nasıl? Yerli malı haftası gibi.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo, çok ciddiyim. İnsanlar günlük hayatlarında Akıncı kostümüyle dolaşırsa Eflak harekete geçemez.
Abi insanlar gerçek hayatlarında niye Akıncı kostümüyle dolaşsın?
O zaman Eflak gerçek Akıncı'yı bulamayacağını düşünür. Çok iyi ya.
En azından bir hafta kazanırsın. Fena mı?
İyice komediye çevirdiniz buraları. Gerçi olabilir aslında ama oyuncu oyuncu olmam ben. Oyunculuk ciddi iş abi. Eğitim ister, birikim ister. Yok.
Küstüm.
Boş konuşuyorsunuz sanki.
Küstüm.
Kız hiçbir yerde yok. Eflak'a haber vermemiz gerek.
Olmaz. Bizi anında kovar. Buralarda bir yerdedir. Biraz daha bakalım.
Ha? Bunlar da ne böyle? Ben Nergis. Bu kaydı Eflak'ın aracından alıyorum. Burası büyük bir istasyon. Birçok oda var. Buradaki makineleri, donanımları ve araçları hiçbir şeyi daha önce görmedim.
Ya, bunu yapmana asla izin veremem. Ben Akıncıyım.
Ay, buraya gelmemeliydin Akıncı. Ben ve kırbacım seni buna pişman edeceğiz. Akıncı!
Kestik.
Ha?
Ya arkadaşlar çok rica ediyorum. Bakın biraz daha doğal oynasak. Oyunculuk böyle bir şey değil. Yani gerçek hayatta bu insanlar Alisa ve Akıncı olmaya çalışmıyor ki.
Yalnız hocam benim aktörlüğe bakış açım böyle bir şey değil.
Nasıl bir şey abi?
Böyle değil yani.
Bana bak.
Baktım.
Güzel arkadaşım. Sen benim dediğimi yapacak mısın?
Ya bu şartlar altında çalışmamız zor.
Herkes işinin başına. Vaktimiz daralıyor.
Peki hocam.
Ya neyse dağılmayalım. Hadi hadi başlıyoruz hadi hadi. E hadi biraz daha doğal. Rica ediyorum. Oyun.
E burada benden bir sürü var. Hatta şu benden daha iyi ben. Hale bak. Rüya gibi. <laughs> Anlamadım.
Kabus gibi.
Yüzler, takımlar, her şey on numara. Sanat iyi çalışmış.
Ay bunlar bana hiç mi bakmamış? Ben böyle mi yürüyorum? Ay bu ses çizmesinden mi geliyor?
Aa, benim sahnem çekiliyor. <laughs>
Ben Gölge Şövalyesi. Akıncı'yı bitirmeye geldim.
Bak bak, bak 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 hareketlere bak. O asil bir şövalye. Şövalye dediğin böyle hareket etmez. Ellere kollara bak. Her yere ayrı oynuyor.
Aynı sen. <laughs>
Arkadaşım bak bir iş yapıyoruz burada. Niye müdahale ediyorsun?
Ama sen de hemen geriliyorsun. Böyle olunca ben bir hararetleniyorum.
Ne?
<laughs> Sıranı bekle şövalye.
Bu kim ya?
Biraz heyecan yaptı da yönetmenim. Bu role çok hazırlandı ama bizzat şahidim.
Şövalyeler rol yapmaz.
Bak ne güzel söyledi. Lütfen rol yapmayın arkadaşlar.
Ay sen ne yapıyorsun? Bırak kötü oynasın daha iyi ya.
Yani.
Sıradaki.
Haklısın.
Yani.
Kendimi bir an öyle görünce kontrolümü kaybettim.
Sıradaki.
Şövalyelik böyle bir şey değil.
Ay hala şövalye diyor.
Ya sıradaki.
Ay.
Hocam yani diyorum ki acaba diyorum biraz daha parlak bir gürz mü seçseydik? Hayır ben daha parlak bir gürzle role daha iyi girerim diye yani.
Arkadaşım deneme çekimi bu deneme. Ya sizi bana sayıyla mı verdiler arkadaş ya? Anlaşıp da mı geldiniz?
Kim?
Hayır bu film bitmez ki böyle.
Yani şimdi ben herkesi bilemem tabii hocam ama <laughs> ben üç arkadaşımla geldim. E onlarla da iyi anlaştığımız doğrudur yani.
Ne anlatıyorsun arkadaşım sen?
Arkadaşlarla geldim.
Nerede senin arkadaşların? Sizi alayım da gidin başımdan.
Gelin gelin. Hoca bizi çağırıyor. Bizim sıramız geldi. Sabırsızlanıyorum göstermek için içimdeki oyunculuk ateşini.
Seni sonra alacağım yalnız.
Ha, tamam hocam. Ben sonra da yakarım ateşi.
Ne ateşi ya? Şimdi sen kırbacı hiya diye sallıyorsun.
Efendim hocam.
Hadi bakayım oyun.
Hiya.
Gürbüz.
Ne?
Sen de gürzünü böyle çevire çevire ileri doğru at bakayım.
Sana diyor.
Ee, ee.
Ha, arkadaşım ne yapıyorsun?
E, ileri doğru at dedin attım. Demedim.
Ay.
Öyle mi atılır o? Öyle mi atılır? Ya birinin başına gelseydi?
Bak bak bir de kızıyor. Ben senden mi öğreneceğim nasıl gürz atacağımı? Tabii başına gelecek. Neresine gelecek? Alisa ne diyor bu ya? Bunlar benim oyunculuk anlayışıma ters. Ne diyor bu ya?
Arkadaşım sen şimdi pelerinini böyle arkaya savurduktan sonra kameraya doğru koş ve kalkanı çıkarak böyle bir duruş yap.
Buyurun hocam. Hı hı. Tamam. Ha, tamam.
Tamam. Hadi oyun.
Ya yalnız hocam.
Ne var?
Ben, ben, bence ben öyle yapmayayım. Yani kırmızı fısfıs yok mu?
Ne?
Kırmızı fısfıs. Ben onu alıyorum böyle. Onunla kendimi daha bir iyi hissediyorum. Onu elime aldığım zaman var ya böyle.
Sen bana ne anlatıyorsun arkadaşım ya? Sen dediğimi yapsana.
Tamam, tamam yapayım da bak sen yetkili bir kardeşimize benziyorsun.
Yönetmenim ben.
Ama ortada bir tehdit yokken ben niye kalkanı kaldırıyorum ya?
Arkadaşım işte varmış gibi yapacaksın. Rol yapacaksın.
Demin rol yapma diyordun.
İyi oynarsan rolü sana vereceğiz. Bunun için buradasın sen değil mi?
Bana bak. Bir şövalyenin hayatıyla böyle oynamaya hakkın yok.
Role girmiş numarası yapıp beni etkilemeye çalışıyorsan bak bu hiç işe yaramıyor. Tamam yeter. İstemiyorum seni. Kovuyorum setimden. Zaten hiç benzemiyorsun da.
Ay ne diyorsa yap işte. Bizi de kovacak şimdi.
Ya çok iyi ya. Hocam siz arkadaşın kusuruna bakmayın.
Hocam arkadaş role hazırlanıp geliyor hemen.
Yok arkadaş, ben rolümü bunlara kaptırmam. Ee, arkadaşlar, yönetmen abi bizi diğer tarafta çekecekmiş. Ee, yani tüm gölge şövalyelerinin orada toplanmasını istiyor.
Geçin, geçin. Hadi bakayım. <laughs> O rol benim.